Sorun. Hadi sorun. Diyelim ki sordunuz. Yok. Vallahi yok. Billah yok.
Maho!
Israrcı olacaksın. Ama asla pes etmeyeceksin, tamam mı?
Asla.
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 Yürü be.
Sağ ol.
Evet. Sen hala burada mısın?
Beni yıldıramazsınız Yeşim Hanım. Kendiye itiraf et. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Sen bir defolup gitsen ben nasıl rahatlayacağım bir bilsen.
Bugün buradaysam senin mutluluğun için buradayım.
Nasıl olacakmış o?
Kendiye itiraf edeceksin. Kendiyi bir bırakacaksın. Diyeceksin ki ben Maho'dan hoşlanıyorum. Bitecek gidecek. Ben biliyorum.
Yanlış biliysen, sen ne biliysen yanlış biliysen Maho.
Senin o bilisen diyen diline öyle deme. Çok bir tuhaf oldum.
Aa yeter be!
Allah bismillah.
Defol git buradan! Ha, çıldıracağım be, yeter be! Bak o Bülent'e söyleyin, kurup kurup seni böyle yarı yollamasın, yeter be! Kahretsin ya! Ay.
Yeni plan Maho. Bu şehirli kadınlar maço erkeklerden hoşlanır.
Ben maço muyum?
Sen maçonun feriştahısın.
Öküz değilse.
Bildiğin öküz.
Bildiğim öküz.
Evet, geçeceksin karşısına. Kükreyeceksin.
Oo.
Kükre. Gözlerinden ateş çıkar. Ha, bravo. Dolayacaksın boynuzları saçına. Tutup sürükleyip çıkaracaksın dışarı.
Ha böyle. Yani bildiğim maço öküz.
Öküz.
Ha.
Öküz. Öküz. Öküz.
Ver.
Amma nazlıymışsan sen de Yeşim Hanım.
Pardon.
Fazla naz aşık usandırır diyorum. Anne sen
Saatlerdir usan diye uğraşıyorum ama sen tın tın tınsın.
boşuna uğraşırsan. Ben öyle senin tanıdığın şeyli züppelere benzemem. Ben taktım mıydı öküzün boynuzuna?
Oha!
Oha ne? Çüş de bana. Yılmam. Bana de. Gene bırakmam. Anladın? Çok net. Bildiği öküz. He?
Ulan öküz, randevu mu istiyorsun benden? Al sana randevu. Al. Al öküzcüğüm, al al. Beni bu adresten, bak yazdım, saat 9.30'da al. Tamam, tamam mı öküzcüğüm? Ha?
Görüşürüz Yeşim Hanım. Ay.
Tamam, bu kadar yeter. Erken döndün abi.
Ya şunu kapatıp baksana bana.
Tam olarak neye bakacağım?
Kanka bende denyo mıknatısı mı var ya?
Ne oldu ki?
Oğlum o denyo diye kovaladığımız müşteriler var ya, öp onları başına koy.
Ne diyorlar ki?
Ne diyorlar biliyor musun? Afişteki tavuk üç bacaklı olacakmış. Gösterecektim ben üçüncü bacağı onlara da neyse. Gerizekalılar. Ulan zaten millet kıl tavuklar hormonlu diye yemiyor. Bunlarınki ama şeymiş, neymiş? Dur söyleyeceğim. Hormonsuz hormonlu köy tavuğu. Slogan da hazır. Hazır mısın? Anadolu tavuğu.
Oldu bu iş kardeş, oldu bu iş kardeş. Anam.
Ne işin var lan burada? Anadolu tavuğu.
Ne iş, benim bir işim yani öküz.
Ne öküzü lan?
Ne öküzü? Ben öküz mü dedim?
Evet dedin.
Ben öküz demedim, beygir dedim, beygir gibi dedim. Beygir gibi böyle yarış atı beygirini dedim, beygir dedim.
At yarışı. Değil mi onu diyorsun? Biz beraber sarışın bir ata ortak bir kupon yapmıştık. Ondan bahsediyorsun değil mi?
Ha biz bir ata şey etmiştik, üçüncü ayaktan böyle hepsini sildi süpürdü vallahi sarışın. Ne sarışınmış namussuz.
Sarışın at.
He.
Millet deliye ben akıllıya hasret. Bu manyağın da ayağını alıştırma buraya.
Aldın mı randevuyu?
Aldım, aldım.
Allah çok iyi ya. Bu taktiği ben de uygulayayım arada.
Vallahi Bülent kardeş, takacaksın böyle öküzün boynuzuna, çekeceksin. Çekeceksin, o gelir.
Olur mu oğlum? Mesut komiser anında uçurur onu.
Nesene o çili? Adamın namı bir avcı. Sen ne diyorsun ha?
Boş konuşuyorsunuz Rıza baba her şeyin farkında.
Hiç de bile.
Bekle de gör. Ben de şeyleri bekliyorum. Murat'la Leyla'yı. Mahmut amca.
Acıktınız mı çocuklar? Alın bakayım.
Çok aç değil aslında.
Neriman teyzeniz sizin için yaptı.
Eline sağlık Neriman teyze. Eline sağlık Neriman teyze.
Tabağa getirirsiniz sonra. Hadi. Afiyet olsun.
Yavaş Fettah yavaş.
Yapma Neriman.
Nasıl yapmayayım Mahmut? Bir çocuğumuz olsaydı sen de böyle sokaktaki çocukları sevmek zorunda kalmazdın. Hep benim suçum.
Bu işin suçu olur mu? Ha? Allah'ın takdiri böyle. Kısmet değilmiş, ne yapalım?
Belki o kavgaları da etmezdik.
Bak şimdi.
Belki ayrılmazdık bile. Birbirimize cehennem ettik hayatı yıllarca. Ey güzel Allah, bir çocuk verseydin.
Çocuk vermedi ama seni verdi.